Evet arkadaşlar. Bugün ilk videom olarak tepki videosu çekmek istedim. Ne yapalım, çekmeye çalıştım ama birazcık bozuldu. O yüzden Black Plasma Studio'nun yaptığı Enderman Attack, yani Enderman saldırısı adlı animasyonu izleyeceğim ve tepki vereceğim. Anladığıma göre bunların hasat zamanı gelmiş. Arkadaki ışınlandı mı? Bana mı öyle geldi? Steve işte normal. Benim merak ettiğim şey. What? Arkadaşlar, ben de şaşkınlıktayım. Daha videonun başından bu kadar heyecan olması gerçekten şaşırttırdı. Arkadaşlar, içeriden ses gelebilir. Anladığım kadarıyla Alex, Steve Alex'i kurtardı. Vay vay. Benim merak ettiğim şey bu. Alex ne o? Alex mi bu? Gözü amma da garipleşmiş. Benim anladığım kadarıyla Enderman Alex'i kontrol altına aldı. Alex de amma savurdu. Enderman'le savaşırken oyunda ben de çok zorlanıyorum. Bu kadar zor yapmaları normal.
Ama mantıken bunun arkada ışınlanmasını yapmışlar. Evet. Alex'in ışınlanması gerekmiyor. Ama iyice karıştı durumlar. Bunlar niye Enderman'lere hizmet ediyor? Bunların gözü mor mu? Oradaki büyük yapılar ne? Burası bir kale mi? Herkes niye garip portal gibi bir şeyle uğraşıyor? Bu Enderman niye yeşil gözüyle havada duruyor? Ve bunlar nereye gidiyor? İçimdeki bütün sorular bunlar. Ve buradaki montaj çok ağır olmuş. Ama ben anlamadığım şey. Anladım. Fırlatılabilir. Etkisiz iksir yapacaklar ki Enderman'ler suya hassas. Havalı giriş. En sevdiğim. Yeni fark ediyorlar. Farkınızda mısın? Farkında mısınız? Yeni fark ediyorlar Enderman'ler. Hadi canım. Böyle bir animasyon yapmak mümkün mü? Ne? Bu ne dedi? Şok. Üzerine şok. Arkadaşlar bu ne? Yani bu kadar güzel bir animasyon yapılması mümkün mü? Ve bu yeşil toplar. Ve Enderman değil. Neyse alırız. Geçenlerini aldık. Ve Enderman nasıl? Kral Enderman de. Bunun gücü nasıl?
Ana, Alex uçuyor. Steve Enderman'e mi saldıracak? Anladım. Alex kurtaracak. Yavaş çekim. Güzel yapmışlar ama. Bunu kabul ediyorum. Anam. Tepkisiz bunu söyleyecek bir laf bulamıyorum. Vay vay vay. Vay vay. Animasyona bak. Arkadaşlar videoyu söyleyecek laf bulamadım yani. Harika yapılmış. Kusursuz yapılmış. Başka da bir şey diyemiyorum. Hasat zamanı tekrar. Keçi köpekleri çok şirin ya. Şöyle kulakları hareket ediyor ya. Hasat değil, ekim zamanıymış. Vay vay vay. Hazine kutuları bile varmış. What? Ne oluyor?
Evet arkadaşlar. Gerçekten diyorum. Bütün yani en sevdiğim Black Plasma videosu. Black Plasma Studios videosu oldu. Evet arkadaşlar. Yorumlarda oyun olarak hangi oyunları oynamamı istediğinizi belirtebilirsiniz. Görüşürüz.